Nereye gitti bu? Az önce buradaydı. Neredeydin sen? İki saattir.
Beni mi arıyordun? Söyle bakalım.
Hayır, aslında ben şey...
Yani beni aramıyordun öyle mi?
E, hayır hayır. E, aslında ben...
Beni aramış olsan da olmasan da hiç fark etmez. Tam karşındayım. Söyle bakalım ne oldu?
Madem karşımdasın söyle. İşlerini bitirdin mi bakalım?
Ee, işler mi? Hayır, henüz değil. Yani çok az kaldı, çok az. Bu saatte? Dostum!
Ne, e, ben...
Burada gece partisi mi var yoksa? Bari bir kere hasta gibi davran.
Nil, burada sadece hasta olmak istemiyorum.
Nasıl yani?
Bugün bana hastaneyi gezdirdi.
E, evet ama beni buna zorladı.
Burada yoksulların ücretsiz tedavi edildiği bir klinik açmak istediğini söyledi. Bunun için finansman arıyormuşsunuz. Nil, ben bu hastaneye yatırımcı olarak dahil olmak istiyorum. Mayura'nın hayalini gerçekleştirmek için gereken miktarı sana sağlayacağım.
İyi de Omkar, seninle öylesine paylaştım. Ben seni ima etmedim ki.
Doktor Dubey, gerçekten dediklerimi yapmak istiyorum. Hepsinde samimiyim. Yoksullara yardımcı olmak senin hayalin değil. Benim de hayalim. Bunu onlar için yapıyorum, senin için değil. Paranı doğru yere, doğru amaç için yatırırsan, kazanacağın ödüller iki katına çıkar.
Hmm, bu harika bir haber. Çok teşekkür ederim. Bunu gerçekten yapmak istiyorsan harika bir şey. Hastaların ve hastanenin iyileşmesi için her zaman hazırım. Yapalım o zaman.
Omkar, bu habere ne kadar mutlu olduğumu sana anlatamam. Çok teşekkür ederim. Sana asla şikayet etme şansı vermeyeceğiz. Tüm kalbimizle çalışacağız.
Ben de kalbimle bağlanmak istiyorum.
Nasıl?
Demek istediğim, ben de bu güzel iş için tüm kalbimle çalışacağım.
Omkar, çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ama çok çok teşekkür ederim. Benim yeni kliniğimle ilgili birçok fikrim var.
Yeter bayan geveze, sessiz ol artık. Bütün fikirlerini şu anda mı anlatacaksın? Bak, hastalar hakkında sonra konuşuruz. Ben sizin doktorunuzum ve ikinize de talimat veriyorum. Hemen odalarınıza dönün hadi. Sen bu tarafa, sen de şuraya. Tamam Omkar. Artık alçını çıkarabilirsin. Bir süre sonra iyileşecek birkaç iç kanama var. Odana dön hadi. Mayura sen de. Görüşürüz.
Oh. İyi geceler.
İyi geceler. Mayura uyudu mu acaba? Gidip kontrol edeyim.
Omkar neden bu saatte Minti'nin odasında? Neyse ki hastanede ona zarar veremez. O içeride kalmamalı. Bir şeyler yapmam gerek.
Yoksullar için bitkisel tedavi kliniğine alınması gereken şeyler için liste hazırlamış.
Neyse ki Doktor Neil'i onu kontrol etmesi için Minti'nin odasına gönderdim. O oradayken Omkar kızıma hiçbir şey yapamayacak.
Ne? Omkar, Omkar aynı hastanede mi? Mi, mi, Minti iyi değil mi? Lütfen, lütfen bana onun iyi olduğunu söyle.
Minti kesinlikle iyi ama Omkar onun üzerinde şahin gibi uçuyor.
Sureka!
Bak Sureka, dinle beni, dikkati dağılır dağılmaz Minti'yi alıp buradan gideceğim, anladın mı? İkiniz yarın sabah Bareli'ye giden trene bineceksiniz. Güvenli bir yer buldum, Minti'yi oraya götüreceğim. Takip ediliyor olabiliriz, o yüzden şimdi konum vermiyorum ama zamanı geldiğinde haber vereceğim.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Merak etme Sureka, çocuğumuza hiçbir şey olmayacak. Buna izin vermeyeceğim.
Babası boş yere endişelenmiş.
Sabah Minti'mi bu alçak heriften mutlaka uzaklaştıracağım. Hey Minti. Minti.
Hı?
Uyan kızım, hadi uyan.
Baba?
Kalk kızım, hadi gitmeliyiz.
Ne oldu baba?
Gideceğiz buradan kızım.
Ne?
Çantalarımızı hazırladım. Kıyafetlerini değiştir ve gidelim buradan hadi.
Hemen gitmek zorunda mıyız? Ne oldu baba?
Ee, Megan'ın sağlığı kötüleşti kızım.
M- Megan'ın sağlığı mı?
Şşş, hastanedeyiz kızım, yavaş. Detayları yolda anlatırım sana, tamam mı?
E, peki.
Çabuk ol kızım.
Baba bekle. Ben bir dakikaya dönerim.
Dur, nereye gidiyorsun Minti? Doktor Neil'le konuştum. Hiçbir sorun yok dedi. Taburcu olabilirsin ha? Hadi.
Öyle değil baba. Burada Omkar adında bir hasta var da ona bu listeyi vereceğim.
Kim?
Omkar. Babam Omkar'ın adını duyunca neden bu kadar endişelendi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.